Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Recep Tayyip kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Bakalım nasıl bir kadrosu varmış. Bu arada kendisi hafızmış. Kendisine buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Bakalım nasıl bir kadrosu var. Neler var? Dizilişi nasıl, birlikte kontrol edeceğiz. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hemen oyun planı diyorum. Eyvah! En iyi 3 forvetli taktiklerden biri bu. 3 defansın önünde 2 tane dos oyuncusu, 2 kanat ve 3 forvet. Bir de bakalım Zitler mi? Çok güzel. Hızlı kontrada özellikle önde de topu kaptırdığınızda iyi pres yapabildiğiniz bir taktik bu. Çok beğeniyorum ve çok da kaliteli olacak. Ama oyuncuları da biraz da kaliteli ise çok daha keyifli olacaktır video. Hadi gelin isterseniz videomuza geçelim. Dostlar, her zaman yaptığımızı tekrardan yapacağız. Reytinglere bakıyoruz, ediyoruz ama takım uyumluluğuna bakmayacağız. Videonun sonunda tam takımı kurduktan sonra eğer uyumluluğu olmayan varsa değiştireceğiz. Böyle daha keyifli oluyor. Siz de bu arada nasıl kadro kuralım challenge önerilerinizi yorumlara lütfen yazmanızı rica ediyorum. Şimdi kaleci olarak baktığımızda Sommer oyunda çok fazla, en azından rating sevenlerin tuttuğu bir kaleci. Oliver Kahn var, Martinez var, Szczesny var. Aslında kaleci olarak ciddi anlamda o kadar fazla kalecisi var ki hatta Martinez'in iki kartı birden var. Farklı farklı iki kartı. Bir de daha fullemediği Loris'ler falan var. Ben Sommer'i alacağım ama Sommer'den önce ilk önce bir Sommer'i alalım. Daha sonra da buraya Oliver Kahn'la yedekleyeceğim. Ama eğer olur da şimdi 3 tane forvet var, kanatlar var. İleri beşliği değiştirebilecek şekilde bir kadro kurmam lazım. 60'tan sonra oyuncu değişiklikleriyle eğer ki en azından skor alamazsam 60'tan sonra almaya çalışacağım. Bu yüzden de eğer ki kadrosu çok iyiyse kaleciyi yedeklemek istemeyeceğim ve Oliver Kahn'ı alacağım. Tabii kimyası nasıl bilmiyorum. Bunu da birlikte kontrol edeceğiz. Bastım, stoper kısmına bakalım. Şu anda şu kardeşimize bastığımızda Magalhaes idare edecek bir oyuncu. Koulibaly var, Marquinhos var. Rudiger'i gördüm şu an için. İkisi şu an iş görecektir. Koulibaly var, daha iyisi var. Virgil van Dijk varken ağlar geldi. Hemen şuraya ilk önce bir şuraya Nesta'yı koyalım arkadaşlar. Beckenbauer'ı gördüm. Rudiger mi Marquinhos mu? Biraz daha ayağına hakim diye Marquinhos'u aldım. Rudiger'i almıyorum. Beckenbauer ve Nesta ikilisini kesinlikle oynatmam lazım. Hem de performansları düşüşte gelmeyeceği için çok büyük bir artı olacak bizim için. Peki başka stoper var mı? Şu anda mevcutta başka stoper görünmüyor. O zaman Marquinhos'u bir tane stoperle daha yedeklemem lazım. Şimdi Thiago Silva ya da De Vrij biraz daha ağır oyuncular. O zaman ben Rudiger'le burayı yedekleyeyim. En azından sadece birinin performansı düşüşte gelir diye düşünüyorum. Tabii ki performanslarını bilmiyorum. Şu an bana da sürpriz olacak. Orta saha kısmına geldiğimizde aslında şu taktikte iki tane sağlam kalıplı dos oyuncusu bulduğunuzda iki tane pırpır kanat ve ileride 3 tane iyi bir forvetle bu taktikte iki dostla oynasanız da ileride iyi hücum yapabiliyorsunuz. O yüzden benim şahsi fikrim şöyle kalıplı iki tane sağlam oyuncu bulmak. Hatta eğer iyi sağlam bir oyuncu dost bulamazsam Marquinhos'u dost kısmına çekip stopere Rudiger'i alıp Rudiger'i yedekleyebilirim. Bir duruma göre bakacağız. Çünkü Pepe'ler falan, Koulibaly'ler var. Onlar da iş görür.
Şimdi Lizarazu sol beke ihtiyacımız yok. Roberto Carlos falan da var. Sol beke ihtiyacımız yok. Bizim stoper ve ondan sonra da Dosa. Şimdi mesela Kounde'yi de gördüm. Kounde de oynayabilir ama Kounde'nin bu haftaki performansını bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. Dos oyuncusuna ihtiyacım var. Şöyle yanlışlıkla basmayalım. Fabinho'yu gördüm, çok iyi oldu. Fabinho ciddi anlamda, Chouamani çok iyi oldu. Ben bunu da hemen şöyle rollerden dos yapacağım arkadaşlar. Orada göbeği çok iyi savunmam lazım. Peki tamam, geldik şimdi iki tane dos koyduk. Ama iki dosta düşüşte gelme ihtimali olabilecektir. Onların yanına Kante'yi alabilir miyiz? Kante alınabilir. Evet, bence şöyle yedeğe en azından birini yedeklememiz lazım ve Kante'yi alalım. Şimdi pırpır kanat oyuncularına ihtiyacımız var. Bunlar bizim için çok çok önemli. Perisic 92. Şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Son var, Mbappe var. Şimdi Mbappe'yi sola alabiliriz. Daha da ileri alabiliriz ama solda daha iyi bir adam bulabilirsek. Şimdi gelelim, bunlar bu arada OOS mi oluyor? Şu Bakasetas'ı, evet, GF daha iyi. 3 forvet gibi. Şimdi Son var. Son alınabilir forvete. Belki Mbappe ile değişebilir de. İleri hattı bilmiyorum kimler var. Ona göre bir kontrol edeceğiz. Pavel Nedved elimizi çok rahatlatabilir. Şöyle yapabiliriz. Son GF oynuyor mu? GF de oynuyor. Pavel Nedved eğer kimyası da yüksekse düşüşte gelme ihtimali olmadığı için hayat kurtarır orada bizim için. Scholes'lar falan yukarı çıkmamız lazım. Rafael Leao var. En azından Leao 7 alırız. Bu arada Bakasetas'ı denemek için oraya aldım. 91 oluyor. Bir bakarız duruma göre. Bakasetas'tan daha iyisi yoksa Bakasetas da olur. Musiala var. GF'de kötü oluyormuş. 87 oldu. Biraz daha yukarı çıktığımızda kimler var? Coman'ı görüyoruz. Daha böyle hormonlu bir oyuncu var mı? Neymar var. Oo, Neymar'ın bu kartı var. Şöyle yapabiliriz. Çok güzel olur. 99'da kimya oldu. Bu biraz beni mutlu etti. Lionel Messi var. Richarlison var. Richarlison en azından yedeği hak ediyor. Lionel Messi'nin bu kartı var. İş görür tabii ki de. Şöyle GF pozisyonu alalım. Daha iyisi var mı bilmiyorum. Kulusevski var. Del Piero'yu görüyoruz. Valencia var. Biraz daha yukarı çıktığımızda şöyle sağlam bir forvet olabilirse çok güzel olacak. El Nesri var. Biz çok fazla böyle orta kafa oynamadığımız için El Nesri ama en azından yedeği hak eder mi? Şöyle bir yedeğe alalım. Kimyayı da 99 yaptık. Vegos da var. İki tane uzuna ihtiyacımız yok. Edin Dzeko da var. Aslında bayağı böyle orta kafaya uygun bir... Oo, Gabriel Jesus var. Gabriel Jesus'u da alıyorum. Forvet hattında bir sıkıntımız yok. Lionel Messi'nin bu kartı da iş görecektir. Lionel Messi'nin bu kartıyla GF'yi 99 yaptık. Deulofeu var, Benzema var, Ronaldo var, Lewandowski var. Şimdi hemen şöyle bir bakalım, kontrol edelim. Eyvah, Mbappe'de sonda D. Bu hafta Perşembe günden sonra ilk defa kadro kuruyorum. Hep stok video izliyordunuz. İkisi de düşüşte geldi artık, bir bakalım. Rudiger de düşüşte. Allah kahretmesin. Şimdi İşler değişti. Dostlar şöyle yapmak durumundayım. Sommer C, Sommer, evet. Rafael Leao var. Neymar'ı alıp Rafael Leao burada kaç oynar? 97 oynuyor. Güzel. En azından bu şekilde yapabilirim. Şimdi ister istemez Mbappe'yi de değiştirmek zorunda kalacağız. Çünkü Mbappe, Lewandowski A performans gelmiş. Ben Yedder A gelmiş. Lewandowski'yi alacağım forvete. 99 kimya. Peki kimyanın, evet, başka uymayan kimyada oyuncu var mı? Şu anda mümkün değil. Yok. Rudiger de düşüşte. Rudiger'i de maalesef. Marquinhos yükselişte olduğu için Marquinhos'u yedeklemeyebiliriz. Burada Rashford yükselişte görünüyor. En azından şöyle Marquinhos'u yedeklemeyeceğimiz için oraya Rashford'u alabiliriz. Başka kimler? C performans var. Rashford A güzel oldu. Gabriel Jesus sonu da çıkarmak durumundayız. Ben Yedder var. Davis GF oynayabiliyor mu? Çok merak ettim. GF oha daha mı iyi oynuyor lan GF'de? Yo yine tamam, güzel, bu da olur. Bu şekilde tabii ki denemek için aldım bunu. Neymar, Messi, Lewandowski 2700 kolektif gücü oldu. Başka yüksekte olan var mı? Dybala var. Dybala'nın GF kartı. Babacım bu kart da çok iş yapar ya. Gabriel Jesus, El Nesri. El Nesri'yi çıkaralım. Bir tane pivot forvetimiz oldu zaten. Biraz daha şöyle alta gelelim. Kimler A? Valencia mı A? Valencia A gelmiş ama tabii birazcık oyunda düşükte kalıyor. Dybala'nın başka bir kartı daha var. Şöyle bir daha geliyorum. Daha sonra maçımıza geçeceğiz. Bruno var, Lokman var. Bakasetas da yükselişte ama Bakasetas GF'de bir tık eksik mi oynuyor? Bir bakalım Bakasetas. Aa. Şimdi bir dakika. Son kez Richarlison yerine hadi bir değişiklik olsun. Bakasetas yükselişteyken Bakasetas'ı alalım. Kimyasını da kontrol edeceğim. Büyük ihtimal kimyası da uyumlu. Evet. Kadromuzu bu şekilde kuruyorum. Bu kadroyla bakalım başarılı olabilecek miyiz? Son kez bir check edelim. Sommer C performans. C olduğu için Oliver Kahn'la yedekledik. 3 stoperin 3'ü de düşüşte gelmeyecek. B performans. Chomani ve Fabinho'dan birini Kante ile yedekledik. Şimdi kanatlarda çok ekstra bir yedekleyemediğimiz oyuncu kalmadı. Ama ben duruma göre şöyle yapacağım. Net gelecek performansları bir bakalım. Belki Neymar'ı kanada çekip Rafael Leao'yu hamle oyuncusu olarak kullanırız. Messi'yi de belki kanada bir şeyler çekeriz, bir şeyler yaparız. Ya da en kötü go pozisyonunda yapıp bir şekilde bunları go'dan da değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Çok fazla ofansif oyuncu aldık ama sanki bir tane kanat eksiğimiz var değil mi? Yani sanki böyle bir tane bir kanat eksiğimiz varmış gibi. Lookman sonradan oyuna girebilecek yedek bir oyuncu. Dostlar şöyle yapacağım. SF, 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 Rashford, Dybala orada oynamaz. Gabriel Jesus, ben şöyle yapıyorum. Riske giriyorum. Kante'yi de çıkarıyorum. Oraya kanat alıyorum arkadaşlar. Tchouameni genelde düşüşte gelmiyor. Bu şekilde kadroyu kurduk. Bakalım maçta neler yapacağız. Dostlar rakibimiz geldi. Şansımıza ilk 3000'de olan rakip geldi. Biz de 3. klasmandayız. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Neymar var. Neymar'ı aslında şöyle yapabilirim arkadaşlar. Bir Davis performansı da gerekiyor. Neymar burada. Bakasetas var. Bakasetas, Messi'nin yerine de Bakasetas'la başlayacağım. Çok ilginç çünkü Abi çok iyi. 2752 kolektif güç var. Şimdi diyorsun ki Messi'yi çıkarıp Bakasetas'ı niye koydun? Babacım bazı oyunculara şans vermemiz lazım. Bakasetas'ın da bugün bir şans günü olsun. Maça Beşiktaş olan biziz, biz başladık. Bak anında çok agresif bir şekilde pasla başlıyorum. Orada oraları karıştırmak için Makalele, Makalele, aman orada kaptırabilir mi? Tabii üçlü stoperde biraz dikkat etmemiz lazım. Hemen kapatıyorum şöyle. Aldım Nedved'de. Aldım topu. Verdim pasımı. Çok güzelsin. Burada hiçbir sıkıntı yok. Her türlü aynen öyle. Her türlü çoğalacağız. Her türlü çoğalacağız. Lewandowski. Lewandowski. Hani sen bitiricinin ünlü bir adamdın. Casillas uzun gönderdi. Adam Drogba'sı Mrogba'sı var ya, bu adam bizi zıngıldatır. Fabinho aldı. Fabinho ortaya, çok güzelsin. Tchouameni harika gördü. Harikasın be. Neymar gidiyor. Neymar baktı. Girdim. Pasımı verdim. İçeride boşluk. Bir şut. Hadi. Yapılan hareket. Ben mi yaptım faulü? Bir şey söyleyeceğim. Ben ne yaptım? Casillas. Oralarda kaptırmayacaktık. Şimdi alabiliriz. Osimhen kanatta inanılmaz bir boşluk. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne çok rahat girdi lan. Nasıl bir taktik bu? Baksana Kevin De Bruyne nasıl kaçtı öyle. Canım çok sıkıldı ya. Gerçekten 1-0 geriye düşmeyi hak etmiyorduk. Lewandowski, Tchouameni attığım pasımı. Şimdi Bakasetas, keşke orada Messi oynatsaydık. İnsan bir tabi diyor. Bakasetas çok güzel gördüm. Pavel Nedved. At artık be. At artık koynuna beni Kara. Kısa köşe vuruşu kullanacağım. Aa, o da getirdi. Çok güzel. Aldım. Baktım. Girdim. Bir pasta hadi. Pavel Nedved olmadı. Atak devam edecek. Şimdi Fabinho baktı ortaya. Bir pas daha. Bakasetas. Bir penaltı bekliyoruz. Hakem oralı olmadı. Bakasetas birazcık SOS veriyor gibi indirdim topu. Bakasetas iyi gördü. Şimdi harikasın. Bir pas daha. Hayret edersin. Aldım. Pasımı verdim. Neymar. Neymar. Hayret edersin. Bir gol be. Ölür müsün? Bir gol. Yine kısa köşe vuruşu kullanacağım. Bu sefer evet geldi. Ama ben hala kısa kullanacağım. Geldim. Süpersin. Girdim. Bir pas daha. İçeriye. Nedved. Nedved vurdu. Abi ne kaleciymiş be. Beckenbauer alır mı? Alamazsa taç. Atak devam edecek. Dakika 27. Bu skoru hak etmedik ama pozisyonları da değerlendirmemiz gerekiyor. İçeride büyük bir boşluk var. Nedved. İçeriye doğru Lewandowski, bir yumruk geldi. Atak devam edecek. Bir pas. Bir korner daha. Bu nasıl bir baskıdır ya? Bir kısa korner daha kullanacağız.
Sonra da korkudan da geri gidiyor ha. Fabinho. Fabinho. Orta. O nasıl bir ortaydı lan? Sağdan Cancelo'yla bakalım. Gerçek abi bir şey söyleyeyim mi? Adamları ciddi anlamda çok iyi koşuyor ya ileri. Yani Kevin De Bruyne de çok iyi koşuyordu. Messi ile gidecek. Aldık topu. Verdik. Süpersin. Şimdi tekrardan at kankam. Ortaya süper. Neymar atamadı. Makalele aldı. Makalele alırsa da biraz sıkıntı olur. Osimhen arkasını döndü, pasını verdi Osimhen. Alırsak büyük. Eyvah, içeride boşluk. Çok fazla adam var. Çok rahat döndü. Matthews. Makalele şut mu? Olmadı. Kontrollü oynuyor. Cancelo alır mıyız? Aldık. Verdik. Şimdi Neymar'da top. Neymar. Pavel Nedved. Muhteşem gördüm Lewandowski'yi. Lewandowski ama at. Evet ağır abi. Ağır adamdan olmuyor ya. Ne kadar iyi olursa olsun ağır adamdan olmuyor arkadaşlar. Attım pasımı. Çok güzelsin. Bir pas daha. Bakasetas. Bakasetas bir falso olmadı. Sanki orada bilmiyorum ama o da açık oynuyor sanki. Sanki orada Messi olsa daha mı iyi olurdu? Şans vermemeli miydik? Osimhen. Arka direği bir orta. Kevin De Bruyne bugün hakikaten ağzımıza ettin diyebilirim. Kevin De Bruyne tekrardan pas mı verecek? Çok güzel bitti ilk yarı. İlk yarı 1-0 gerideyiz. İstatistikleri kontrol ettiğimizde sanki bir golü de hak ettik gibi ama ikinci yarıya daha konsantre bir şekilde karşınızda olacağım. Rakip Drogba'sıyla ikinci yarıya başlıyor. Güzel pas aldık. Süpersin. Marquinhos, attım pasımı. Ay geçti. Süper. Gel kankam. Lewandowski. Oğlum çok ağırsın lan. Bir pas daha. Neymar attım. Tekrardan pas verecek. Olmadı. Gerçekten bacak aramdan geçmeseydi Drogba, Osimhen. Ne yapacağını bilmiyorum. Çok güzel geçti. Nesta kapatmaya çalışıyor. Dönecek mi? Pas bizde. Şimdi Sommer gönderdi yerde. Eyvah, aldık verdik, ekonomiye can verdik. Çok kötü oldu. Messi kaleci Sommer son anda kurtarmayı başarıyor. Rakip ilk korneri kullanacak Messi ile dikkat etmemiz lazım. Neden ilk korneri diye belirttim? Çünkü belki bir korner organizasyonu olabilir. Bir şeyler yapabilir. Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Messi ortaladı Drogba'ya doğru. Vur kanka, vur vur kankam, vur artık. Ya vur artık şu topa. Vur Nesta, vur gitsin. Korneri savuşturmamız lazım. Orta Nesta mı Osimhen mi? Kaleci aldı Sommer. Gel kankam, nereye atacağını biliyorsun. Uzun göndereceğim. Evet, eğer indirebilirsem büyük bir tehlike. Lewandowski, bari indirseydin.
The attendance for this match was 31,858.
Bari indirseydin. Şimdi David, süpersin. Attım. Kanatta büyük bir boşluk. Nedved gidiyor. Nedved baktı. Pasını verdi. Geçmedi, geçmedi, geçmedi pres. Dostlar bir oyun planı yapacağım. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'nin bir golüyle önde şu anda Roberto Carlos. Öndeki boşluğu sanki kullanacak gibi. Carlos hala gidiyor. Bir de orta mı? Orta. Al artık Fabinho. Süpersin. Ver kankam.
Ah ah, takım çok yoruldu. Bir oyun planı yapmamız gerekiyor. Köşe boş. Kevin De Bruyne müdahaleye gel. Uzaklaştırdık. Kankam hayır. Messi. Messi. Hayır. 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 Hayır, hak etmedik. Burada çok güzel bir müdahaleydi. Lionel Messi. Bir oyun planı yapamadık. Bu arada her defasında aynı problemi yaşıyoruz. Yani orada kornerde 57. dakika oyun planına girebilirdim. Hadi bir pozisyon daha bekle diyorsunuz. O pozisyon ya gol oluyor ya da bir şekilde o kadar oyun uzuyor ki pozisyonu yani çok fazla sonradan oyuncu değişikliği yapabiliyorsunuz. Hakikaten çok etkiliyor. Şöyle yaptım. Kanatta da hemen Lookman'ı da alacağım. Hatta şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Elimizden geleni yapacağız. 2-0 kötü bir sonuç ama yine de son ana kadar çabalayacağız. Hadi Gabriel Jesus, 70'ten sonra hiç belli olmaz bu işler. Attım pasımı. Messi babacım kasma var. Hani en azından 70'ten sonra şunu düzgün oynayabilelim ya. Marquinhos güzel gördü. Harikasın. Messi çok güzel. Gabriel Jesus pas geçmedi. Aldık yine. Aldık, verdik, ekonomiye can verdik. Eyvah. Bu arada o da inanılmaz çoğalabiliyor. David Villa gidiyor. David Villa köşeye çok rahat 3-0. İnanılmaz ileride o da çoğalabiliyor. Tabii 3 stoper oynadığımız için sıkıntı yaşadık ama yani maçın hakkı 3-0 değildi babacım ya. Değildi yani. Gabriel Jesus'la başlıyoruz. Attım. Lionel Messi. Dybala. Bir pas daha. Gel kankam. Dybala. Çok güzelsin. Neymar. Oğlum Neymar'ı değiştirmedik mi biz? Neymar'ı biz Rafael Leao'la değiştirmedik mi anasını satayım ya? Her şeyi değiştirdik, bir bu kalmış arasında. Rafael Leao çok oyuna girmek istemedi. Dakika 80 artık yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Maalesef ki kötü bir yenilgi alıyoruz ama en azından bir gol atabiliriz. Günün özetine bakmak gerekirse Bakasetas'ı hiç beğenmedim. Bilmiyorum GF'de mi kötü oynuyor. Ama ciddi anlamda Bakasetas'ı beğenmedim bugün. Kötüydü. Ya da biz oynatamadık artık bilmiyorum. Mbappe, Kevin De Bruyne çok güzel gördü. Offside bayrağı havada. Sanki böyle biraz da hızlı oyuncuları da aldı şimdi. Daha böyle kontradan yapabilsin diye. Ama artık kadı şey oldu yani, yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle uzun göndereceğim. Bugünün kötüleri bana göre ne olursa olsun bence Lewandowski de kötüydü. Ve yükselişte gelen bir oyuncu. Attım. Bir pas. Çok güzelsin. Arayı çok iyi gördüm. Lokman verdi. Gabriel Jesus. En azından şunu ataydın kankam be. Şunu ataydın. Kevin De Bruyne pas. Dybala al artık oğlum. Yani 8 kişi lan. Çok güzel. Ara top. Geçmedi Cancelo. İyi müdahaleler yaptı bugün stoperde. Daha doğrusu bek olarak yaptı.
Added minutes has been indicated.
Matthews. Matthews bir anda önü boş. Kapatıyoruz. Matthews orta açacak. Ortayı açtı. Vurdum. Ana! Oğlum vurdum derken vuramadık. Maçı artık bitmesini bekliyoruz. Messi basıyor.
Aldık ve maç bitiyor. Kardeşimizi tebrik ederiz. Yapabileceğimiz bir şey yoktu ama bana şahsi fikrim maçın hakkı bence 3-0 değildi. 6 şuta 7 şut kafa kafa oynadık. Özellikle ilk yarı 6 şuta 1 şuttu. İkinci yarı biraz daha tabii oyuncular geç şey yapınca, oyuncu değişikliği yapınca sıkıntı oldu. Kardeşimize sonsuz teşekkürler kadrosunu bize verdiği için. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Los belbalikos.